Var var. Sesi duymuyor musun? Tepede büyük ihtimal.
Tepede tepede. Yedim. Canım az.
Ah siktir, vuramadım. Vurdum bir tane ben. Bir tane daha vurdum.
Amına kodum.
Tamam.
Öldü öldü.
Geldi geldi, biri daha geldi. Canım az. Bir tane vurdum, silahlı adam geldi. Kaç. Bir tane vurdum, silahlı adam. A K. Susturucular.
I can see my target now clearly. I'm counting down on each breath before I execute the plan perfect. Then I lay his hands on his chest.
Duydun mu? Borulara dikkat et.
Ne borusu oğlum?
Var ya böyle boru.
He he tamam.
O borulara dikkat et.
Aha kapı açtı, tamam. Ölecek birazdan. Gördüm. Öldü biri.
Ben düştü biri. İsmi neydi?
Bakmadım. Çekmedim daha loot'u. Aa, burada biri ölmüş, double barrel'lı.
Ha. Ha, double barrel'lıydı aynen, biri vardı. Tamam, bittiler herhalde.
Klan ilisi geldi.
Siktir git.
Hı hı, geliyor.
Nerede?
Gel yanıma.
Hoş geliyor. Gelsin gelsin, bırak gelsin. Ananı sikeyim.
Ananı sikeyim. Mermi yok. Aha gördüm adamı. Cıbı nereye gitti? İçeri girdi kapıdan.
Şuraya girdi lan, silah aldı.
Almadı almadı silah. Bakayım.
Aldı, loot'a bak. Silah. Yok lan, kayası var elinde. <laughs> Dur konuşalım lan, dur
Selamun aleyküm.
Orospu çocukları.
konuşalım.
Dur dur.
Kanka aleykümselam da ayıp oldu ya.
<laughs>
Hani şey burada öldürdüğün arkadaşım vardı ya az önce.
Evet.
O. Kanka ayıp oldu.
Yarı otoluyu düşürürüz ha şu an. Düşüreyim yarı otoyu. Düşüreyim mi?
Bekle dur, birazcık daha yapayım. üç, iki, bir.
Sık haydi. üç body tamam.
Öldü.
Arkadaşı geliyor, yarı otoyu al diyor. Al direkt. Al sen al sen, sana salıyor.
Alıyorum.
Oo, yarı otosu varmış.
Bir mermisi var öyle otanın amına koyayım.
Tamam al sen al.
Nerede mermisi? Adam full dolu.
Aldıysan kaç direkt.
Öldüremez mi?
Yürü gidiyoruz.
Headshot.
Aldım ben her şeyi.
Adamdaki her şeyi aldın mı?
Evet. Göremiyor ha, gördüm.
Kaçıyorum. üç body attım, kaçıyorum.
Tamam.